Videoda kullanılan tüm detaylar internette herkese açık kaynaklardan toplanmıştır. Birçoğu yalnızca iddiadan ibarettir. Anlatımda kullanılan bireyler temsili kişilerdir.
Abi ben Store kullanıcısıyım, keşke almasaydım.
Video geçmeden önce karakterlerimizi tanıyalım. İlk karakterimiz Hepsi Birlikte. Hepsi Birlikte iki kardeşin beraber insanları bilgilendirmek, kullanım deneyimlerini iyileştirmek adına 26 Mart 2019'dan beri PlayStation videoları üreten bir kanal. Bu tarihten öncesi ise 16-11 yıl önce yayınlanmış arkadaş ortamlarında kısa filmler çekip onları yayınlıyorlardı. Fakat bu videoda bunlara değinmeyeceğiz. Bir diğer karakterimiz ise Konsolcular. Bu kanal daha çok adeta bir fake kanal gibiydi. Troll sayılabilecek şarkılarla konuyla alakasız, anlamsız denilebilecek videolar oluşturup video başlığında ve eklenen fotoğrafta bahsedilen linkleri paylaşıyorlardı. Şimdi sıra hikayemizin ana karakterinde. Hikayemizin ana karakteri Orhan. Orhan 2016 yılında İzmir'de bir konsol dükkanı açtı. Dükkanın ismini Karanlık PlayStation koydu. Daha sonrasında PlayStation konsollarına teknik servislik yapan, tamir, tadilat ve oyun yükleme gibi işlemler yapan Orhan, Karanlık Konsol ismini daha çok kullanmayı tercih etti. Sonrasında zaman böyle akıp giderken internet arşivlerine göre 25 Eylül 2019 tarihinde web sitesinde Karanlık Mağaza isimli PlayStation 3 programını duyurdu ve hikaye böylece başlamış oldu. Bölüm 2. Olaylar gelişiyor. Tarihler tahmini olarak Aralık 2023'ü gösterirken Hepsi Birlikte kanalının topluluk bölümünde kullanıcılara bir anket sundu. İçerisinde birkaç video seçeneği mevcuttu. Fakat sorun çıkartan bir seçenek vardı. Sürpriz mağaza. Doğal olarak kullanıcılar bu sürpriz mağazayı tercih etti merak edip. Ardından katıl kullanıcılarına özel olarak sürpriz mağaza adlı bir video paylaşıldı. Evet, bu sürpriz mağaza karanlık mağazaydı.
Ben size söylemiştim, biliyorsunuz ki güzel bir tane PlayStation 3 rehber videosu çekeceğim. Kimseyle paylaşmayın, bu çektiğimiz video sizde kalsın diye benim size önerim bu. Şurada bakın sürpriz.pkg dosyamız var. Evet, sürprizimize böyle bir yaklaşalım. Bu da ne böyle? <laughs> Dur arkadaşlar, daha bitmedi. Kurulum işlemimiz devam edecek. Evet, şöyle sol tarafa arkadaşlar beraber bir şekilde gelelim. Bakın buraya ne gelmiş. Güzel bir tane arkadaşlar oyun indirme programı. Benim tarafıma ulaştı. Ben de size paylaşmak istedim. Şöyle söyleyeyim. Mağazayı yapan kişi, ben hatırlıyorsunuz PKGI mağazası paylaşmıştım. Bana diyordu ki işte orada bir videosunda söyledi işte hani 10.000 tane içerikli mağaza mı olur vesaire falan filan. Hani kendi mağazasını satmak için böyle bir şeyler de bulundu. Zaten PKGI mağazasını ben yapmadım biliyorsunuz ki. Ben sadece size mağaza ve kırma videolarını özel yaptığımı söylemiştim. 10.000 tane de içerik yoktu onda. 10.000 tane şey, 10.000 tane oyun değil. Bana şey diyordu işte hani 10.000 tane o mağazada oyun mu olur falan diyordu. 10.000 tane oyun yok, 10.000 tane içerik var dedim. Orada galiba beni pek iyi dinlememiş.
Arkadaşlar artık bir teşekkürünüzü alırım. Elime ulaştı. Ben de size paylaşmak istedim. Güncelleme geldiği zaman hep buradan yaparsınız arkadaşlar.
Hepsi Birlikte'nin bu paylaşımından bir süre sonra 31 Ocak 2024 tarihinde konsolcular Hepsi Birlikte'nin kanalından katıl üyeliği alarak karanlık mağazaya erişti. Ardından bu katıl videosunu ekran görüntüsü altına alarak Google Drive platformuna yüklediler. Tabii ki Google Drive'da bulunan bir video kendi kendine yayılamaz. Bu yüzden YouTube kanallarında karanlık mağaza bedava linki başlıklı bir video paylaşıldı. Videonun açıklamasında Google Drive'a yüklenen kurulum videosu ve karanlık mağazanın kurulum dosyası bulunuyordu. Bütün bu olaylar gelişir ve bütün PS3 camiası bu içerikten primini kasarken Leko Bey konsolculardan buldukları kurulum rehberini kendince daha güzel bir biçimde anlatarak paylaştı. Herkesin yaptığı gibi. 3. Bölüm Günah Keçisi. Bütün PS3 YouTuber'ları karanlık mağaza kurulum videosunu paylaştı. Ardından Leko Bey'in videosu gerek video kapağı gerek anlatımı sebebiyle en çok tutanı oldu. 2 gün içerisinde 900 küsür beğeni elde etti. Ardından Karanlık Konsol bunca video arasından diğer hiçbirine hiçbir şey demeden piyasaya yeni girmiş ve ilerlemekte olan Leko Bey'i günah keçisi belleyerek internette açık olarak zaten paylaşıldığı için videosunu çekmiş olan Leko Bey tahmin edildiği gibi video telif ile kaldırıldı. Buraya kadar her şey normal. Fakat günümüz tarihinde asıl olayları harlamada büyük rol oynayan konsolculara ait olan video hala yayında ve haklarında hiçbir şey yapılmadı. Programı elde etme, herkese açık şekilde yayma ve benzeri şeyleri hepsi birlikte ve konsolcular ilerletmiş ve Leko Bey sadece bu konudan izlenmesini kasarken karanlık konsol sahibi Orhan, Leko Bey'i günah keçisi belleyerek etik sayılmayacak hareketlerde davranmaya devam etti. 4. Bölüm Orhan'ın gerçek yüzü. Videonun başında Orhan'ı biraz olsun tanımıştık. Şimdi gelin biraz da detaylara inelim. Orhan'ın Karanlık Mağaza programı internette yayılmaya devam ederken maalesef ki Orhan dükkanında sakince oturmuyordu. Aralık 2023 tarihinde 2024'e az bir zaman kala Karanlık Mağaza uygulamasına güncelleme getirmek adına TR Game Studios'a ait olan birkaç yamayı kendi parasıyla satın alıp izinsiz bir şekilde Karanlık Mağaza'ya ekledi. Bunların aralarında en çok ses getiren Red Dead Redemption PS3 yamasıydı. Fakat maalesef tek izinsiz alıp eklediği yama bu değildi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaptan Walker. Çoğunuz beni RDR yamasıyla tanıyorsunuz. Bugün sizlere konsolla ilgili bazı açıklamalarda bulunacağım. Bu adam sağda solda işte lekostore açıldı diye benim mağazamı çaldı, birebir benim içeriklerimi aldı diye yazıyormuş, videolar çekiyormuş. Daha önce bu adam bizim Red Dead Redemption yamamızı WhatsApp'tan mesaj kanıtlarıyla satın alarak, hani ben bu adama destek de verdim yamayı kurması için. Donma sorunu vardı, onu çözdük.
Bu adama yamayı verdik. Adam kendi mağazasında hani ücretli bir yamayı paylaştı. Keza bizim Ferex 28'in sitesinde olan birçok yamayı, piyasada olmayan birçok yamayı paylaşarak bunları piyasadan aldığını iddia etti. Blur yaması mesela hiçbir yerde yok. Sadece bizim sitemizde var. Bu adam kendi mağazasına koydu. Aynı şekilde Dante's Inferno. Aynı şekilde son zamanlarda çıkan Dragon Age 2 yaması. Böyle birçok yamayı bizim iznimiz olmadan, Ferex 28'in izni olmadan zamanında bedava da paylaşılmış olsa bu yamalara izin vermedi ve adam buna rağmen kendi sitesinde koyup bizim üzerimizden haksız kazanç elde etti. Şimdi Leko'ya adam şey yapıyor. İşte bizim yamalarımızı, mağazamızı çaldı. Bizim entegre ettiğimiz PKG dosyalarını paylaştı. Ya hayır, bu oyunların dil dosyalarının boyutu bellidir. Bunları PKG şeklinde zaten yaptığımızda hepsi aynı sonucu veriyor. Aynı boyutta oluyor. Bunları işte bunlar CD sürümünde uyarlanmış, Multiman'de çalışıyor diyor. Hayır, bu oyunları aynı zamanda update dosyasına da entegre edebilirsin. Çok zor bir iş değil ve ben bu konuda Leko'ya yardımcı oldum. Yani bu adam birilerini hırsızlıkla suçlarken önce kendine bakacak. Mesela piyasada olmayan bir sürü yamayı bizim sitemizden abonelik alıp satın alarak kendi sitesine koyma hakkı olduğunu düşünen bir adam. Bu adam zaten bir hırsız. Birilerini hırsızlıkla suçlarken önce kendisine tekrardan bakacak. Nasıl bir karakterde olduğunu herkes biliyor. Hani bu adam için aslında söyleyecek çok şey yok. Ama siz yine de hani birilerinin hırsız olduğunu düşünmeden önce store'unu aldığınız adama bakın. Bu adamla ilgili düşüncelerinizi ona göre şekillendirin. Herkese iyi akşamlar.
5. Bölüm: Leko Store'un çıkışı. Karanlık mağaza video kaldırıldıktan sonra karanlık konsol sahibi olan Orhan, paylaşılan karanlık mağaza sürümünün özel sayılabilecek şeylerini devre dışı bıraktı. Ardından kullanıcılar boşluğa düştü. Leko Bey de gidip birisinin mağazasını satın alıp yayacak karakterde birisi olmadığı için ve zaten yazılım sektöründe olduğu için kendi mağaza yazılımını geliştirme kararı aldı. Başlangıç olarak bu mağaza bir PS programından ziyade PS3'lere özel bir web site halinde açılacaktı. Yapım işlemleri tahmini olarak 19 Şubat 2024 tarihinde başlandı. Kısa sürede çok fazla ses getirdi sadece işlemlere başlanması bile. Süreç işlerken Leko Bey bu süre zarfında çok fazla deneme yanılma yapmak zorunda kaldı. Web site işi dosyaların art niyetli insanlar tarafından elde edilebileceği için sonlandırıldı. Ardından XMB yazılımı olarak çıkarmaktan başka çaresi kalmadı. XMB yazılımı için internetteki herkese açık bulunan altyapılardan yardım aldı. İçerisindeki Türkçe yamaları bulmak için şimdiye kadarki tüm internet arşivlerini araştırdı. Fakat bir XMB yazılımı tamamen resimler ve kodlardan oluşuyordu. Bu yüzden tasarımda örnek alabileceği bir mağaza lazımdı. Bu yüzden yapılan mağazaya en çok benzeyen karanlık mağazanın tasarımından örnek aldı. Ama bunun çarpıtılacağını tahmin etmemişti.
Gördünüz, saat gecenin 3'ü. Saat gecenin 3'ünde benim uğraştığım olaylar bunlar. Mağazanın benim tarafımdan alınıp yayıldığını iddia ettiniz. Size bunun böyle olmadığını söyledim. Kimse bana inanmadı. Kanıtlarıyla gördünüz zaten. Bundan sonra bizim yaptığımız mağazanın çalıntı olduğunu söylediniz. Buyurun bakalım. Evet dostlar, şimdi size mağazamızın dosyalarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi dosyalarımız bu kadar. Buraya baktığınızda gördüğünüz üzere mağazamızın ana sayfada gözükmesini sağlayan kodu görüyorsunuz. Atıyorum XML'ler kısmına geldiğimizde premium içerik, gördüğünüz gibi klasik bir XML kodu. Eğer anlayanlarınız var ise geri gelelim. Şimdi gelin gözünüzün önünde bir PKG çıktısı alalım. Daha sonrasında bunu şurada gözüken sıfır daha hiç hen dışında hiçbir şey bulunmayan cihaza kuralım. Bir yandan da bu işlemi başlatalım. Zaten biraz uzun sürecek bir işlem. O sırada diyeceklerimi diyeyim diye belirtilmiş. Evet, şu anda işlemler başladı zaten. Birazdan PKG'miz hazır olur. Aynen, direkt USB'mizin içerisine PKG'yi bırakalım. Artık şunu gördükten sonra da zaten bir şeyler diyorsanız bakın. PKG burada, az önce gözünüzün önünde oluşturdum. USB de burada, bak çekince gidecek. Bak çektim gitti bunun içinde, gördün. Şimdi geliyorum. Burada normal PlayStation 3'ümüz mevcut. Bunun sağ tarafındaki USB portuna taktım. Tamamdır. Şu an gayet iyi bir şekilde ayarlı. Penimi aktif ediyorum. Daha zaten yeni kuruldu, tazecik. Evet, şu anda hemen aktif oluyor. Uğraştığımız şeylere bak ya. Allah'ım yarabbim, komedi gibi ya. Geliyoruz normal USB'den az önceki atmış olduğumuz PKG'yi kuruyoruz dostlar. Diyecek bir şey kalmadı. Şimdi normal dostlar, zaten beni de görüyorsunuz. Buradan sizleri kalpliyorum eğer ki beni görüyorsanız. Buradan hemen sistemi kapat yapıyorum. Evet, şu anda sistem kapatılıyor. Birazdan da sistemi tekrardan geri açacağız. Bekliyorum şu anda makinenin ışığının sönmesini. Söndü. Bakın görün. Basıyorum. Geliyor. Dediğim gibi yani anlamak istemeyene bir şey anlatamazsınız.
A bölümüne gelmişim. Gördüğünüz gibi burada Lekostore Premium zaten en son sürümüyle birlikte geldi yani. Şimdi bazı akıllı arkadaşlar diyecekler ki burada kendisi videoda şey yapmak için yapmış, hen niye değişmedi? Çok akıllı arkadaşlarımıza da buradan şunu söylüyorum. Milattan önceden kalmış henleri biz bırakıyoruz. En son sürüm hene geçtiğimiz için şu anda henimiz bu. Bundan sonraki kurulumlarda da zaten Lokohen 4.91 için yapılmış olan Rus henini kullanmaya devam edecek. Mağazamızın da son hali zaten bu şekilde süslenmiş bir biçimde. Mağazada zaten gördüğünüz gibi. Yani mağazayı zaten biliyorsunuz. Buna çok da bir şey yapmanın bir olayı yok yani. Bu. Olay budur yani. Ben daha buna ne yapayım? Olay budur. Yani buna rağmen benden bir özür bekleniyor. Eğer ki zaten her şeyi duyduk öğrendik. Benden kaynaklı bir sıkıntı varsa ben çıkar özürümü dilerim. Fakat sen o videoda bahsi geçen yamaları kaldırıp özür dileyecek misin? Şahsıma ağır hakaretler de edildi. İftiralar da bulunuldu. Şöyle size koyayım. Eğitimsiz dendi. Buyurun. Sundum dedim. Çıktım dedim. Projeyi dedim. Kimse inanmadı. Fotomontajlı dendi. Buyurun. Yaptım ben bunları. PES 13 yaması dediniz. Futbolla zaten alakam yok. O yama bir takipçimizden geldi. Eğer ki sen hani büyüksün ya, sen büyüksün ve bize karşı olumlu davranıyorsun. Gelirsin bana öyle video atmazsın, yorumlarına yazmazsın. Kendi videonun yorumlarını hele hiç yazmazsın. Gelirsin bana, dersin ki kardeşim ben bundan rahatsızım, sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Gelirsin benimle oturur bunu konuşursun. Sonucunda eğer sen bundan rahatsızsan ben kaldırırım. Ki karanlık mağaza kullanıcılarından zaten bize geri dönüşler sağlandı. Mağazanın içerisinde reklam panolarında bir telefon numarası bulundu. Telefon numarasını aradık. Bu videoya gelecekti. Kendisiyle ilgili konuşma görüntülerim zaten mevcut. Daha sonrasında videoya gelmek istemedi. Beni WhatsApp üzerinden engelledi. Kendi tercihi. Fakat o yamanın ona ait olduğuna dair söylemler elimizde mevcut. Kendi şu anda rızası olmadığı için bunu paylaşmıyorum videoda tabii ki. Eğer ki hala kafanda birkaç düşünce varsa yine bana ulaşırsın. Otururuz. Düzgün bir şekilde konuşuruz. Yani eğer ki açık kaynak kullanmak bir problemse şu çetede de bir problem var. Çünkü mağazanın demosunu şu anda gördüğün gibi hala yayında bu demo. Mağazanın demosu açık kaynakların üstüne yapılmış. Eğer ki açık kaynak kullanmak bir suçsa, ki bu bir suç değil çünkü açık kaynak herkesin erişebileceği bir kaynak, o zaman sen de suçlu oluyorsun. Ben bu mağazayı açık kaynaklarla yaptım. Elindeki dosyalar nedir? Hiçbir fikrim yok. Sen mi yaptın? Başkası mı bunu sana verdi? Ondan da hiçbir fikrim yok. Ama bizim dosyalarımız bunlar bak. Canım abim bak.
Benden büyüksün, hala abi diyorum. Buyur. Bunlar. Sen bana inanmadın. Hala hırsız. Hatta şuraya koyuyorum bak, birkaç saat önce, hatta saat bile olmadı sanırsam. Avukat diyorsun. Aynı metinin içinde bana P.Ç diyorsun. O saat gecenin 3'ü. Ben bunlarla uğraşmak mecburiyetinde değilim. Eğer ki seni rahatsız eden bir şey vardıysa bunu bu şekilde değil, gelip benimle konuşacaktın. Boşuna burada drama çıkarttın. Şu anda boşu boşuna ben şu anda neden gecenin 3.30'unda ayaktayım? Bana hırsız dediniz, üstüme algılar yaptınız. Yaptınız derken sen o videoyu attıktan sonra bir sürü takipçi. Herkes geldi. Bu bundan çalıntı, şu şundan çalıntı. Bak tasarım konusuna gelelim. Eğer ki sen bundan şikayetçiysen dersin ki büyüksün ya. Kardeşim ben bu tasarımdan şikayetçiyim. Ben de derim ki zaten tamam abi sen şikayetçiysen değiştirelim. Çünkü ben böyle bir konuyu niye reddedeyim? Sen rahatsızsan ben bunu zaten değiştiririm ama sen bir kere bile gelip bana o tasarımı değiştir ben rahatsız oluyorum dedin mi? Ben mağazayı çıkarttığım günden beri hırsız, dolandırıcı, şöyle böyle uf. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Dediğim gibi ben diyeceğim her şeyi dedim. Bütün kanıtlar ortada. Eğer ki daha bundan sonra da yine şu şunu yapmış, bu bunu yapmış, şu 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 şu, ilgilenmem. İlgilenmem. Eğer ki seni rahatsız edecek bir durum varsa ki yok şu bu çalıntı, gel şunu kaldır, bunu çek, buradan geri çekil, bunu bir daha yapmayacağım. Böyle bir şey yok. Sen az önce bu zaten bunu kanıtlarıyla izlediniz. Eğer ki senin şahsını rahatsız eden, seni rahatsız edecek bir durum varsa gelirsin insancıl bir şekilde, kardeşim bu böyleyken böyle ben bundan rahatsız oluyorum, şunu değiştirmeni rica ediyorum. Ben de duruma göre neden olmasın derim ya. Neden olmasın? Diyeceklerim bu kadardı. Daha fazla drama istemiyorum. Artık bununla da uğraşmak istemiyorum. Ben günlerdir bu videoyla uğraşıyorum. Artık sen de kendi videonda da belirtmişsin ya, devam etmek istiyorum diye. Ben de devam etmek istiyorum. Ben neden burada gecenin üçünde bir videoyla uğraşıyorum? Bak göz altlarım ponçik ponçik oldu. Dediğim gibi teklifim hala geçerli. Eğer ki tasarımından bir şeyinden rahatsız oluyorsan, kardeşim ben bu tasarımdan rahatsızım dersin, tasarımını değiştiririz. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Selamünaleyküm ilk önce. Bugün Faruk kardeşimin bir adam akıllı bir sorusunu yanıtlıyorum. Abi tasarımları çaldın mı? Malum marketten, kara marketten diyeyim veya karanlık marketten doğru mu diye. Kardeşim doğru değil. Onu baştan bileyim. Tasarımlara uğraştık. Tasarımlara yaklaşık düşünüyorum. Bir haftaya yakın uğraştım. Bunu Leko Store'daki görevli arkadaşlar da bilir.
Yani sen de soruyu sorduğun için sen de biliyorsun. İşin en başından beri vardın. Ben sana öyle bir kötülük yapmam. Tırnaklarınla kazıya kazıya bugünlere geldin. Ben sana öyle bir kötülük yapmam, yaptırttırmam, böyle bir ithamı da üstüne kondurmam. Sen benim kardeşimsin her zaman. Aramızda 10 senelik bir abi kardeş ilişkisi var. Şimdi gelelim bu ithamlarda bulunan malum şahısa. Şimdi sen çocuğa bin bir tane laf edeceksin. Hırsız diyeceksin, eğitimsiz diyeceksin, yok o diyeceksin, şu diyeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki toplulukta zeytinyağı gibi üste çıkıyor diyeceksin. Şimdi bak kardeşim, bu işler bilmiyorsan öğreteyim. Bu işler esinlenilerek yapılır ve senin yaptığın şey de yani bir esinlenme. Kendi demonda bile ne? Yani görüyoruz. Dropbox linki kullanıyorsun. Açık kaynak koda bakıyorum. Hem Brew Store'a isim vere vere söylüyorum. Hem Brew Store'a bakıyorum. Aynı orada da Dropbox linki kullanmışsın. Hani bu kadar mı akıl edemiyorsun? Hani bazı şeyleri. Hani orada hani farklı link kullanırsam çalışmaz diye mi düşünüyorsun? Normal senin tabii böyle düşüncelerin. Yani sana diyecek bir kelime dahi bulamıyorum. Bizle muhatap olma. Cidden yani muhatap olma. Yani hele hele ki benle, yani beni, yani Faruk kardeşimin her zaman yanındayım. Sonuna kadar da destekliyorum. Seni seviyorum canım kardeşim. Bunun üstüne çabalıyorsun. Şunu söylüyorum. Adamın ne mal olduğu belli. Tamam mı? Senin nasıl uğraştığın belli. Tasarımları uğraştık. Arkadaş yani şey yaptık. O kadar uğraştık. Gelsin adımızı hırsız. Yani biz bu işi daha iyi yapabildik. Yediremedi gururuna. Videoda özür dilese affedecek. Ya kim kimden özür dileyecek? İlk zaten biz dedik bunu böyle yayınladık. Eyvallah. Ama şeyde dedik hadi video kaldırıldıktan sonra da uğraşmayacağımızı belirttik. Kendi mağazamızı çıkartacağımızı belirttik. Uğraşan yine o. Bir de diyor inkar ediyorlar diyor her hırsız gibi diyor. Valla ben sadece senin hırsız, yani adını hırsıza çıkartmam. Yok öyle bir şey. O algıya seni ben de yedirmem. Kimse kusura bakmasın. Sen geceni gündüzüne katacaksın, uğraşacaksın, yapacaksın. Hırsız.